Bir gün kendinizi sizler veya sizlerden sonraki nesiller, devletler planında muvaffakiyetin zirvesinde görecek ve inşallah bu günleri hatırlayacak. Size bunları hikaye eden benim ve emsalim arkadaşlarımı hayırla yad edeceksiniz. Dua edeceksiniz, Fatiha okuyacaksınız mezarlarının başında. Bizden, bizim büyüklerimizden evvel gelip geçende ne yapalım bizler acele ettik, kışta geldik. Sizler cennet asabi baharda geleceksiniz. Yeşeren çiçeklerden bir demet alın, mezarımızın başına gelin, merhaba deyin yani. Henien lekum sesini işiteceksiniz. Siz acı, ızdıraplı günleri yaşamış, geçirmiş, bir ölçüde belki sizin için inlemiş, sizin için ağlamışların mezarının başına bir buket çiçek alıp gideceksiniz. Selamun aleyküm diyeceksiniz. Dara kavmin mu'minin ve inna inşaallahu bikum lahikun. Gafarallahu li ve lekum ecma'in. Ve ruhlarınızla sonra dinlemeye çalışacaksınız. Kalbinizin kulağını verip dinleyeceksiniz. Mezarlardan henien lekum sesini işiteceksiniz. Çünkü yerin altındakilerinin üstündekilerden görmesi daha geri değildir. Yerin altındakilerinin görmesi sizin müşahede ve zevk almanızdan daha geri değildir. Siz bir gün kendi kendinizi fethedeceksiniz.